Ee, chat Yuukrp'a gidiyoruz. Mecbur. Yuukrp'a gidelim sonra. Başlıyor beyler. Kahvenizi çayınızı alın. Başla başla başla. Ne bağırıyorsun ya?
Olmuştu. Null bir bilgisayarımızı iki kere kapatmıştı ve Dünya iki diye bir dosya bulmuştuk Null'un modunun içinde. Ve dünya bu dosyaya girmiştik. Dünya iki dosyasına girmiştik. Burada yaratıcı mod açılabiliyordu. Ve sizin söylediğinize göre bu şeyin içinde, e, bu Creative'li dünyanın içerisinde Null'un hikayesini öğrenebilecekmişiz. Öyle bir şey söylemiştiniz. Ve bugün o, o, o sunucuyu inceleyeceğiz. Ve işimizi bitirdikten sonra, belki hikaye çözdükten sonra ana dünyaya geri döneceğiz. Ve üçüncü bölüm böyle olacak. Bu seriyi seviyorsunuz diye e, devam ediyorum. Like'lara, abonelere abone olun çünkü yani e, şu an e, eme emeğe karşılık çünkü arkadaşlar gittim spora gittim, oradan geldim, duşa girdim, şimdi yayını hemen açtım. Her şey çok hızlı. <laughs> Ve şimdi devam edeceğiz arkadaşlar dediğim gibi. Bu yüzden like'ları esirgemeyin ha. Ben şimdi oyunu açıyorum. O Dünya ikide şimdi neler bulabileceğiz ona bakacağım. Hiçbir şey yok World ikide, sadece klan hikayesi.
Hadi başla başla başladı ama oyun açılmadı.
Hikayeyi öğrenmemiz lazım. O aynı dünyada Null da var. Bu arada bilgisayar donabilir bir anda arkadaşlar.
Ses kısayım.
Yine kamera mameram donabilir çünkü şu an oyunu açıyorum. Size şöyle vereyim. Hatta biraz yanlış verdik. Şöyle vereceğiz. Tamam. Hı. Evet, şu anda oyun açılıyor arkadaşlar. Yine bir kamera donma monma bir şeyler yaşanabilir. World iki araştırdım bayağı. Bu arada çok şey var. Liste falan tuttum. Serp, Serpil Sert yirmi iki T L bağışlatmış. Kesene bereket. Teşekkür ediyorum. Bu bağışlar ekrana çıkma şeyini ayarlayacağım. Unuttum. Ya her şey çok hızlı oldu. Dediğim gibi spordan geldim. Hemen yayını açtım. Saçımın arkasına baksanıza. Duştan çıktığımda belli. Şuna bak. Heh, şöyle yapayım. <laughs> Neyse tamam. Tek oyunculu dedik. Şimdi şu en son bu dünya işte New World bak. World iki girdim. Bir bilgisayar kasabilir dona, aynen bak kameramız dondu hemen. Yayın gitmedi arkadaşlar, merak edin. Me- merak edin ne ya, merak etmeyin.
Okey,
Sıkıntı yok, gelecek, yayın gelecek, yayın gelecek, yayın gelecek.
kafası karıştı.
Kameram dondu sadece. Şu dünyalara girerken kamera donuyor, klasik. Aha geldim. Geri geldim. Geri geldim. Sakin olun. Sakin olun abi. Kamerada donma mı var? Ee, bu kıt dünkü yayından hatırlıyorum bu arada seni. Abi oyuna geçmeden bir konuş, konuşsaydık be. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Şu kamerayı ben bir daha ayarlayayım ya. Kamerada bir sıkıntı var. Donuyorum. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Şunu ben bir daha ayarlayacağım.
Kamera donuyor. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Beğen, bu seriyi seviyor musunuz arkadaşlar? Şöyle tekrar çevirdim. Bu seriyi seviyor musunuz? Yarım saattir bekliyoruz. Evet, bayağıdır bek bekliyorsunuz biliyorum arkadaşlar. Tamam, kamerayı ayarladım. Şimdi maceranın içine atlayabiliriz de.
Oğlum niye iki saniye hadi ya. Bir şey yazayım bana.
Bu saç ne kardeşim? Böyle bir saç yok. Heh. Editler, editler evet bak editlere bakabiliriz ama bir selam verelim Nul'a. Nul sağ kardeş. Bir as dese şu an mesela şok olurdum arkadaşlar. Bir anda şok olurdum as mas dese. E, Eren Edis on bir T L başlamış, teşekkür ederim, kesene bereket. Şu kamerayı bir iyice ayarlayabilsem çok rahatlayacağız. Editlere bakalım demiştiniz. Editlere bakalım abi, bekleyin. Var mı edit, ona bakacağım şimdi. Şöyle aratıyorum, bekleyin. Yuukrp diye aratıyorum abi. Yuukrp. Şuradan bugün dedim. Bakalım var mı? Bazılarını izledim bu arada ben yayın dışında. Aha gelin. Buna bakalım. Ben bunların bazılarını izlemişim. Ee, onun dışında yeni gelmiş mi? Bu ne? Bu yeni bir tane gelmiş. Tam kırk bir dakika önce gelmiş. Şuna bakalım. Broken Script oynarsa. Bak bu garip bir Null altı yüz altmış altı var. Enteresan şeyler var. Bekleyin bir saniye. Okey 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 okey. Şunları bir durdurayım. Müziği bir durdurayım arkadaşlar. Arkada müzik çalıyor çünkü. Müzik dur bakalım kardeş. Aha tamam. Evet. Bu neydi? Burada ne olmuştu?
Bunlar demir değil.
Like atmışım bak.
Oğlum nasıl madene geldim?
Siz de klip alıp şey yapıp edit yapıp atabilirsiniz arkadaşlar. YouTube yazıp bakıyorum. Aa bu şey çankları kısıyordu.
Hocam ne var burada? Vay gidiyorsak inelim çünkü dönüşü sıkıntı olur.
Çankları kısacak bak. Edi, aa bu arada telif yemeyiz inşallah bu sesten. Müzikten. Evet burada çankları kısıyordu gördüğünüz üzere.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Güzel güzel. Şu burada ne oluyor?
beş dakika.
Bu YouTuber kıyaslama şeyi mi? Böyle şeyleri sevmiyorum arkadaşlar. Evet güzel. Andezit çıkıyor. Andezit ne ya? Aha burada bilgisayarı kapatıyordu. Bilgisayarı kapatıyordu Null.
Kaçıncı şey?
Bilgisayarı kapatıyordu burada. Bak bak. <laughs> Bilgisayarı kapatıyordu burada. Bu da iyiymiş. Like'ımı attım abi. Like'ımı attım. Bu ne? Aha, Yuukrp playing broken script. <laughs> Ne oluyor? Oh! Burada, burada oğlum bu saç ne lan? Burada ciddili bilgisayar kapanıyor ya. Son anda. Yine aynısını yaşayabiliriz bakın bu yayında. Bu ne?
Yani.
Bu da null. Are you scary grup ha. <laughs> Burada bilgisayar kapanmış herhalde. Bu da null altı yüz altmış altı diye bir kanal abi. Ama yani tamam editlerimiz bu kadar da bu saç ne kardeşim? Biri bana şu saçın şu saç, Allah aşkına şu saçıma bir bakın ya. Bu, bu ne kardeşim ya? Allah Allah. Böyle bir saç yok. Şu müziği geri vereyim. Şu artık girebiliriz de şu saçtan saç bir rahata.
Abi bildiğimiz saç işte.
Aman Allah'ım böyle bir saç yok, tamam. Dünyanın en garip saçı. Okey. Let's go o zaman. Artık bire...
Null dedi ki beni bu kadar... Oğlum ekrana tükürdü mü? <laughs> Bir şey var sandım ekranda. Shadow Bug'mış ismi. Name Null. Şimdi Null bloklarına bakabiliyor muyuz buradan? Null'un özel olarak bloklarına bakabiliyor muyuz? Yo. Burada da yok.
Bakamıyoruz.
Null'un özel olarak bloklarına bakamıyoruz. Null yazsam. Yok, Null'un bloklarına özel olarak bakılmıyor. Şimdi şuraları bir inceleyelim abi. Burada yemek memek var. Null bir selam verdi, onu fark ettiniz değil mi? Muhtemelen aleykümselam dedi. Duymak desem Null yine cevap veriyor. What do you want? Sir, sir, ona bak, inşallah saldırıp bilgisayarı kapatmaz. Şimdi burada ne var hocam? Bu ne? Gökdelen var burada. Bu ne? Şu şeyi biraz kısacağım. Donuyor çünkü. Walked Bark otuz bir. Abi ben gidiyorum bu arada, saç evsi. <laughs> Teşekkür ederim başlığın kesene. Abi saçım bir garip ya. Şu ne? Her yeri inceleyeceğim bu şeydeki. Şimdi burası neresi abi? Oo, burada bir ray. Ne için mesela burayı, anladın mı? Envanterim bu arada nulllarla kaynı, nulllar. Burada garip bir yatak şekli var. Her şeye ben bakacağım ya, her şeye. Elbet bir şeyler vardır burada bir yerde. Bu ne acaba? Burada demek ki null
yedi dakika.
X RAM to die only. Bunu yazmamı istemiştiniz. Arkadaşlar şunu kaydedin. Bunu diğer dünyaya geçince deneyelim. İnşallah bir RAM'imi falan patlatmaz ya. Aha girdim. Lan bunlar bir şey açıyor. Oo! Şu X RAM to die onu şey yapın abi. Oğlum bu ne? Void Light. Oh!
Lan beyler e, arkadaşlar.
Bir şey oluyor. Bir şey yaptı yaklaşınca. Void Light. La bunu ezberleyelim, bunu yap yapalım. Bunu ezberleyelim, bunun aynısını yapalım diyeceğim de biz diğer dünyada bu bunu nereden bulacağız? Protected Void. Bu Null'u çağıran bir şey mi acaba? Dur bunun aynısını yapalım. Şimdi nasıl bir şey bu? Şunu bir kırsam. Ha. Tamam, böyle böyle koyacağım. Obsidyenleri böyle yerleştireceğim. O üstüne de bunu koyacağım. Etrafı da bu şekil. Şurada da var mı? Aynen. Bunun aynısını bir dışarıda yapayım ben. Dur. Ne anlama geliyor acaba? Sadece X RAM to die girebilir yazmış. Şimdi şöyle, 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 şöyle. Böyle, böyle. Tık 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 tık. Tık. Tık tık. Bu değil miydi? Böyle değil miydi?
Doğru yapmadım mı şu an? O yapıyı tek yapınca bir şey olmuyor. Evet, bir şeyle karşılaşmadık. Neyse tamam, üstüne bir tane de bunu koyalım. Okey. Şimdi buraya elde işimiz bitti. Burada aa madeni iniyor lan. Madende mi yaptılar acaba? Bir tane meşale alalım abi elimize.
Yani.
Maden indikçe iniyor. Dur madenden önce şu üst tarafı bitirelim. Madene en son girelim. Madene en... Başım döndü bu arada. Madene en son inelim. Dur niye bu hata diyor? Heh. Şimdi dur şurada bir ev var tamam mı? Şimdi bu köprüden gel. Şurayı bitirdik. Burada artık bir şey yok. Burada garip bir yapı var.
Böyle on dakika oldu.
Kırarım kardeşim.